Bir de fucus, bu da yosun, esmer yosun. Esmer. Esmer yosunu da Japonlar her gün çorbasını içiyorlar. Mitsu diye bir çorba içiyorlar. Salatalara katıyorlar. Sushi yapımında kullanıyorlar. Bunlar da <laughs> yosun bağımlısı. Bu yosun neden bu kadar önemli? Çok yüksek oranda iyot içeriyor. Tiroidi çalıştırıyor. O nedenle Japonlarda çok nadir tiroid rahatsızlığı. Fakat bunun birleşiminde çok enteresan bir etken madde var. Fukoksantin denen fukoksantin, luteinol gibi çok özel bir yağ. Bu ne yapıyor? Basende, kalçada, göbekteki yağları eritiyor. Yağ yakıcı. Burada depolanan yağları yakarak enerjiye dönüştürüyor. Zayıflatıcı. Birçok insan hiçbir şey yemiyorum ama kilo alıyorum diyor. Gerçekten de yemeyen insanlar var. Böyle yemiyorlar ama kilo alıyorlar, kilo veremiyorlar. <laughs> Bizim böyle bir yakından tanıdığımız var. Benimle beraber sofraya oturuyor. Bana bakıyor. Çorbaydı, pilavdı, nohuttu, salataydı. Elhamdülillah yiyoruz yani. Allah ne verdiyse. <laughs> Fakat o vatandaş böyle mıy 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 benim yediğimin dörtte birini yemiyor ama kilo alıyor. O kilo alıyor, bana bakıyor, sen nasıl kilo almıyorsun? Metabolizma meselesi. Metabolizma, tiroid bezesi çalışırsa yiyebilirsin. Yani eskiden ben de fazla yemek yedim, dikkat ediyordum. Şimdi fucus var. Ne yapıyor? Yağları, tiroidi hızlandırıyor. Şimdi günümüzde bir milyar iki yüz elli milyon kişide tiroid sorunu var. Neden bu kadar insanda tiroid sorunu var? Ekmek yiyorsun, potasyum bromür var. Ekmek yiyorsun, kana karışıyor brom, tiroide geliyor, iyotu atıyor. Çünkü brom iyottan daha hafif. Yerleşiyor tiroide. Oldun hipotiroid. Veya diş macunu dişini fırçalıyorsun, florlu. Flor kana karışıyor, tiroide geliyor, atıyor iyotu. İyot çünkü ağır bir element diğerlerinden.
Atom sayısı iyotun elli iki, florunki yedi, klorunki on yedi, efendim, e, bromunki otuz beş. Üçü de hafif. Bu hafif elementler flor, klor, brom. İyotu üçü de dışlıyor. Nerede var? Diş macununda flor var. Klor nerede var? Bazı içme sularına katıyorlar veya havuzlarda var. Oradan buradan şuradan klor alıyorsun. Ekmekten brom alıyorsun vesaire. Zehirleniyorsun farkına varmadan. Böyle katkı maddeleri olarak kullanılıyor bunlar bazıları. Zehirleniyoruz. Zehirleniyor. Bu nedenle bir milyar iki yüz elli milyon kişide hipotiroid, genellikle hipotiroid. Tiroid deyince birçok tiroid hastalığı var ama genellikle yüzde doksanı hipo, yani iyot eksikliğinden kaynaklanıyor. İşte bununla ilgili bir çalışma yaptık. İyotu monoatomik elemente dönüştürdük. Monoatomik element. Bu ne yapıyor? Günde üç defa yarım çay kaşığı alıyorsun. Bitti gitti. Tiroidi çalıştırıyor. Tiroid. Mükemmel bir ürün. Eşi benzeri yok. Evet. Ee, göbek ve basendeki yağları eritir. Güçlü antioksidandır. Fucus. Ee, sindirim. Efendim, karaciğer yağlarını eritir. Karaciğeri güçlendirir. Birçok metabolik değişimde rol oynar. Aynı betain gibi. Efendim. Antioksidan, antikanser, antiobezite, anti, yani kansere karşı etkili, diyabet vesaire vesaire birçok etkisi var. Herhangi bir yan etkisi yok. Fucus. Türkiye'de ilk ben ürettim. Ha, biz ürettik de herhangi bir fucus değil. Bizim üretmiş olduğumuz fucus ee, bakalım ne içeriyor? Bir, çemen ekstraktı. Kan yapıcı, kanın kalitesini artırıcı, kolesterol, lipid, trigliserit önleyici. İki, kırk kilit. Kemik iliğini güçlendirici, kanın kalitesini artırıcı, kemikteki enfeksiyonu önleyici, eklemlerdeki kireç önleyici. Zerdeçal, karaciğer zehirlenmesini önleyici, kansere karşı etkili. Metil sulfonül metan etken maddeyi hedefe taşıyıcı. Çam kabuğu ekstraktı, doğal antibiyotik. Bunun özelliği nitrik oksit salınımını artırıcı. Nitrik oksit bütün vücutta, beyinden vücudun çeşitli hücrelerine mesaj gönderir. Akıllı molekül. Komut, şunu şunu yap, bunu bunu yap vesaire vesaire. on yaşındaki bir çocukta diyelim ki N O S, nitrik oksit salınımı yüz. yirmi yaşına gelince azalmaya başlar. doksana, otuz yaşında seksene, kırk yaşında altmışa düşer vesaire. yetmiş yaşında beslenmesine bağlı tabii. beşe düşer. Ne oldu? Sistem çöker. Sistem çöker. Tabii ki bu farklı. Türkiye'de elli yaşında vatandaşın sistemi çöküyor. Yanlış besleniyor. Almanya'da doksan yaşında adam sabah kalkıyor, köpek gezdirmeye gidiyor. <laughs> Adam doksan yaşında bizim elli yaşındaki vatandaştan daha sağlıklı. Neden? Spor yapıyor, yemesine içmesine dikkat ediyor. Biz de ne yapıyoruz? Bayanlar özellikle kadınlar gününde toplanıyorlar, börektir, çörektir, ye babam ye, ye babam ye. Ne oldu? Yani bir yerden vuracak hastalık. otuz yaşında, kırk yaşında ağır hastalar var. Olacak, olacak iş mi? Değil. Spor yapmıyoruz bir, sağlıklı beslenmiyoruz, hazır gıda tüketiyoruz. Ben Çin'e gittiğimde Çin'de gördüm, herkes hep taze tüketiyor. Yani konserve yok denecek kadar az. Yani bizde hep hazır gıda tüketiyoruz. Onlar hep taze tüketiyor. Neyse. Evet. Fucus aynı zamanda iyot içerir. Ekstra iyot. Fucus'ta ekstra iyot var. İyot, potasyum bromür. B altı vitamini var. B altı vitamini, B altı, B dokuz, B on iki ne işe yarıyordu? Homosisteini zararsız hale getiriyor. Homosisteini sisteine, metiyonine, metiyonin de glutatyona dönüştürüyor. B altı vitamini o bakımdan B altı, B dokuz, B on iki çok önemli. Homosistein, o homosistein yükselirse kalp krizi, beyin kanaması vesaire birçok hastalık ortaya çıkar. Homosistein. Yıllar önce doktora gittim. kırk yıl önce. <laughs> Almanya'da dedim ki kanımdaki homosistein oranını öğrenmek istiyorum. Doktor baktı kaldı böyle. Ne diyorsun dedi. Ne diyorsun sen dedi. Kandaki, vücudumdaki homosisteini öğrenmek istiyorum. Gökçek ne diyorsun? Ben hiç duymadım böyle bir şey dedi. Hemşirelere sor bakayım dedim. Sordu, dedi ki homosistein nedir? Bilmiyorum dedi. Sen gene bir şeyler araştırdın, bir şeyler şey yapıyorsun dedi. Bilmediğimiz konulardan bahsediyorsun dedi. Ama biz de araştıralım dedi. Bilmiyoruz dedi. Allah Allah. Doktor homosistein bilmez mi dedim ya. Ha, ne, neyse çıktım gittim. Sonra tekrar gittiğimde ha çok önemliymiş. Öğrendik sağ ol sayende dedi. <laughs> Almanya'daki doktorda gurur kibir yok.
Bizim doktora söylesen haşa kendini şey zannediyor böyle. Her şeyi bilir. Soru soramaz. Zaten adam yüzüne bakıyor. Ne var başına? Ha, ilaç yazıyor gönderiyor. Elhamdülillah kırk yıl doktora gitmiyoruz. Tabii hepsi iyi değil. Yüzde doksanı iyidir ama arada sırada doktorların içerisinde de var arıza. Arada sırada oluyor.